...bir kadın Allah Resulü'nün yanına gelmişti. Dedi ya Rasulallah ben zina ettim. Dedi git Allah'a tövbe et. Günahını bana açma Allah'la senin aranda kalsın. Dedi yok ya Rasulallah. Zinanın günahı neyse bana onu uygula. Ben Allah huzuruna bu günahla gitmek istemiyorum. Ben de bu dünyada sen temizle öyle gideyim. Ve bir çukur kazdılar rejim edecekler. O kadını toprağın içine gömdüler göbeğine kadar. Sahabi taşlamaya başladı kendisi. Tabi yüzünden kanlar akıyor. Kanını sildi bir yara başını yere koymuş. Dedi ya Bak senin Muhammed'in beni temizliyor aleyhissalatü vesselam. Sen de beni temizlemek istemez misin? Ve sahabi taşlayınca öyle ağlıyor ki. Beni temizle ya diyor. Ben günahımın bedelini dünyada ödüyorum. Bana bu konuyla hesap sorma, utanırım huzuruna çıkmaya. Ve Halid bin Velid kadının başına bir deve kemikinin çenesini vurdu, başından böyle bir kan sıçradı. cibril Emin geldi aleyhisselam. Dedi ya Resulallah, şu taşladığınız kadını görüyor musunuz? Dedi evet. Dedi bu öyle bir tövbe etti ki, Allah da öyle bir nazar etti ki ona. Eğer Medine halkı günah işlemiş olsaydı, Allah bu kadının hatırına sizi affedecekti ya Resulallah. Bu kadının hatırına Allah sizi affedecekti. Ve Resulallah aklıya aklıya başına geldi. Onun başını kaldırdı göğsüne yasladı. Dedi ya Ali görüyor musun? Bak ne kadar güzelleşmiş ya Ali. Bak Fatmaya bənziyir ya Ali. Bak Allah rəhmet etmiş yüzünə. Bak tövbə etmiş, təmizlənmiş ya Ali. Bəs Sahabi öylə bir ağladı ki